Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Ve özellikle aramızda parti meclis üyemiz, bir kadın üyemiz var. Hoş geldiniz. İl başkanımız burada, milletvekilimiz burada, ilçe belediye başkanlarımız burada, İYİ Partimizin, yoldaşlarımızın ilçe başkanı burada. Ee, tabii ki en önemlisi sanatçılarımız ve onları değerlendiren, büyük emek sarf eden, bu kadar eser arasında adil bir şekilde onları derecelendiren çok değerli jüri üyelerimiz var. Ee, konuşma yaptığı için Bahattin Başkanımız zaten Muğla'nın sahibi, onu söylemedim. Söylemedim değil mi şimdi? Söylemedim şimdi. Evet. Ee, özellikle jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Çok emek sarf ediyorlar ve dolayısıyla beşincisini idrak ettiğimiz fotoğraf yarışmasını bugün ödüllerini vereceğiz ve yeni bir başlıkla altıncısına hazırlanmaya başlayacağız. Muğla, niye bu başlığı seçtik? Muğla uzun yıllar sorulsa Muğla'nın sektörü nedir, neyle önemlidir? E, turizm denir idi. Biz bu geçen süre içerisinde önemli katkı sağlayarak, sadece bizim katkımızla değil muhakkak ama özellikle ve önemli bir şekilde katkı sağlayarak Muğla'nın aynı zamanda bir tarım kenti olduğunu, hatta yüzde elli beş nüfusun kırsalda yaşadığını ve üretim açısından katma değere baktığımızda Muğla'nın kırsalından elde edilen katma değerin turizmden elde edilen katma değer kadar olduğunu ve tarıma çok önem vermemiz gerektiğini ifade ettik. <clears throat> Konjonktürel olarak bütün dünyada yaşanan kıtlık, açlık ve bir takım olaylar ki çok daha büyük değişimler göreceğiz e, ve yaşayacağız. Ona da hazır olmamız lazım. E, bununla ilgili artık turizm kenti Muğla, tarım kenti, tarım ve hayvancılık kenti Muğla olarak adlandırıldık. Ama biz Muğla'yı üç ayak üzerinde geleceğe taşımamız lazım. Bir, turizm kenti Muğla. İki, tarım ve hayvancılık kenti Muğla. Üç, şu anda üçüncü, Kültür kenti Muğla. Muğla'nın geleceğe giderken yol haritasında bu ayakları, bu sütunları güçlendire güçlendire bu üç ayak üzerinde Muğla'yı en üst noktaya çıkarmamız gerekiyor. Kültür kenti derken yaşamıyla, örf adetiyle, yemesi içmesiyle, düğünüyle, yasıyla, hatta günlük yaşantıda ben bazen bunu söylüyorum, özür dileyerek söylemek durumundayım. Ee, küfrüyle, küfür de bir sosyal alanın birazcık kötü yansımasıdır. Ama o küfrün içinde de değerler, inançlar, toleranslar, e, hoşgörüler vardır. Her şeyiyle, gelin almasıyla, ata binmesiyle, binmemesiyle, farklı farklı bir ilin içerisinde farklı yaşayan kültürlerle, bunların hepsi ve en önemlilerinden biri şu anda çok az yaşadığımız ve yaşattığımız arkeolojik sitleriyle, kentsel sitleriyle muhteşem bir kültürel değere sahip. Ben hocalarından tam olarak sayıyı bir türlü alamıyorum. Yıllık olarak bu sene bunu kabul ediyoruz diyoruz ve şu anda birkaç yıl oldu, yüz on antik kent olduğunu hocalarımız söylüyor. Bu ön kazısı veya kazısı yapılan, bu şekilde bir çalışması yapılmış yüz on eser. Geçmişle bizim bağımızı kuracak olan. Ama yüz onun çok üstünde <clears throat> toprak altında yatan geçmiş medeniyetlere ait çok ama çok değerli varlıklarımız var. İyi ki toprağın altında kalmış, yoksa biz onu talan ederdik. Ama bu bilinçle artık onu talan etmek değil, onu gelecek kuşaklara taşımak ve geçmişle halimizi ve halden de gelecek arasında bağ kurmak için önemli bir değerler zinciri olduğunu düşünüyorum. Kültür kenti Muğla'nın kültürel değerlerini tespit etmek lazım. Yazılı olarak tespit etmek lazım. İşte filmler çeviriyoruz, oralardaki manzaralardan almak lazım.
İstanbul'un eski halini geçmişteki çevrilen filmlerdeki karelerden çok daha iyi görüyoruz. Arabaları görüyoruz, binaları görüyoruz, yaşantıları görüyoruz, hamalları görüyoruz. Ve o filmlerden o geçmişteki yaşantıyı alıyoruz. Ama şimdi bütün bu coğrafyayı ve hocamın da söylediği gibi gerçekten gördükçe daha göresi gelen, kendini eksik hisseden ve daha fazla yeri gezmekle ilgili arzusu artan bir sanatçı grubu fotoğrafçılar. Fotoğraf çok özgün bir şey. Görüntü var, fotoğraf makinesi var ve onun arkasında deklanşöre basan, o konuya ilgi duyan bir sanatçı veya sanatçı adayı var. O arkada duran kişi, yani fotoğrafçı, bildiği, gördüğü ve birikimleriyle o esere, benim o esere baktığım gibi yahut o görüntüye baktığım gibi değil, o sanatçı gözüyle farklı bir şekilde bakıp onu fotoğrafa yansıtıyor. Bu çok değerli, çok değerli. Yani sadece o karenin içindekini e, resmetmek, bir belge olarak almak değil, aynı zamanda fotoğrafçı onu çekerken onunla bütünleşiyor ve ona nasıl, hangi açıdan bakarak deklanşöre basarsa onunla ilgili duygularını yansıtabilir, onu değerlendiriyor ve ona bağlı olarak eserler çıkıyor. Burada çok eser geldi, onların hepsini o şekilde değerlendirdiler. Ben e, üstadlarımdan özür dileyerek toplumsal olarak fotoğraf diyoruz. Ama üstadlarımız fotograf diyor. Dikkat ettiniz herhalde. Bunun özgün ismi fotograf. Grafın G'sinin üstüne bir yumuşaklandırma koymuşuz ve okunuşunu da fotoğraf yapmışız. Siz buna itiraz ediyorsunuz, konuşurken de bunu söylüyorsunuz herhalde. E, orijinali fotograf. Ama bizim konuşma dilinde hoşumuza gidiyor, kolayımıza geliyor, fotoğraf diyoruz. Bu yazı da fotoğraf olarak yazılmış. Eğer eleştiriniz varsa gelecek yarışma, altıncı yarışmada fotograf olarak yazacağız. Ne dersiniz sevgili hocalarım? Uygun mu? Evet. <laughs> Burada toplanan fotoğraflar kişiye, hocamın söylediği gibi belli dönemlerde faaliyet alanları sosyal alanlarda azaldığı zaman dönüp eski defterleri, eski albümleri karıştırdığında o tekrar geriye gidiyor. Orada zaman yolculuğu yapıyor ve o fotoğraf, fotoğrafı çektiklerindeki duyguları, düşünceleri, orada yaşadıklarını etrafıyla beraber düşünerek büyük bir keyifle o ana geri dönüyor ve zaman yolculuğu bitiyor ve tekrar hayata geliyor. Bu çok önemli. Ama bu kişisel bir zevk. Toplum o fotoğraflardan geçmişteki durum ve geçmişle bağını kuruyor. O fotoğraflar onun için önemli. Ne kadar çok fotoğraf çekersek, ne lüzumu var bunu çekmenin, işte eşeğin üstünde malı yüklemiş götürüyor dediğimiz şeyin ne kadar önemli olduğu ileride daha çok belli oluyor. Onun için de ne kadar çok kare elde edebilirsek geleceğimize de çok önemli, çok değerli bir şey bırakmış oluruz. Ve biz beş yıldır bu ambara bu gıdaları dolduruyoruz. Ve her seferinde albümlerini çıkarıyoruz. Bunları daha sonra başka şekillerde e, topluma sunacağız. Özellikle gençlerimize ve dışarıdan gelecek olan misafirlerimize hemencecik gezip göremeyecekleri, araştırsa çok rahat bulamayacakları alanları, o güzel e, görüntüleri onlara yansıtarak Muğla'yı o gözlerle, yani fotoğrafçının gözüyle görmesini, merakının uyanmasını ve bir kültür turizminin gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz. O bakımdan çok değerli ve bilinçli bir şekilde bu başlıklar, biraz önce daire başkanımızın söylediği başlıklar bilinçli bir şekilde utumuna değil, seçilmiş ve ona göre karelerin depolanması, arşivlenmesi sağlanmaya çalışılmıştır. Gelecek yıl hangi başlıkla fotoğraf çekelim?
Bunu jüri üyelerimizle danışarak beraber yapıyoruz. Değil mi hocam? Ee, sizlerle tekrar görüşeceğiz. Ama şunu fark ettim. Bu resim, e, bu fotoğraf, fotoğraf pardon, fotoğraf e, sergisi ve yarışması üç ayaklı olmasına rağmen kültür ayağında arkeolojik değerlerin gösterilmediği, yansıtılmadığını tespit ettim. Yeterince, evet. Teşekkür ederim, tamamladım. Ama bizim onları biraz daha öne çıkarıp farkındalık yaratmamız gerekiyor. Bir sadece teklif, haddim değil, karar sizin. Acaba arkeolojik değerleri öne çıkaracak bir başlık yaparak yüz on antik kentin ayrı fotoğraflarını ve detaylarını alsak geleceğe iyi bir miras bırakır mıyız? Bunu değerlendirelim ama her konuda yapılabilir. Yani o sizin bakış açınızla ilgili, sizin duygularınızla ilgili. O konuda da bir arşiv olsa ve antik kentlerin tanıtılması, farkındalık yaratılması için değerli olur diye düşünüyorum. Muğla gerçekten çok farklı, çok özgün bir kent. Şoven duygularla Muğla'ya bağlıyız ama bunun dışında onları biraz eleyerek baktığımızda, objektif bakmaya çalıştığımızda da Muğla çok özgün bir yer. Öncelikle bunun farkında olmalıyız. Bunu koruyarak, talan ederek değil, koruyarak geleceğe o tür bir gelişmeyle, haldır huldur değil, parçalayarak değil, filin e, züccaci dükkanına girdiği gibi değil, ihtiyaca göre ama edepli bir şekilde gelişim sağlamalıyız ve bu coğrafyayı Türkiye'ye ve dünyaya doğru bir şekilde armağan etmeliyiz, bırakmalıyız. O bakımdan çok hassasiyetimiz var. Bu resim sergisinin de, bu çekilen karelerinde buna katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok önemli şeyler yapıyorsunuz. Jüri üyelerimiz çok değerli, çok fedakar ve her sene büyük bir şevkle geliyorlar. Bize de enerji veriyorlar. Bizi biraz E, güçlendiriyorlar. Dolayısıyla altıncısında şu anda tam olarak belli olmayan bir başlıkla tekrar yeni karelerle, yeni fotoğraflarla buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Büyük.